Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Terörist elebaşı Abdi Şahin Amerika Birleşik Devletleri basınına ağladı. Bizi unutmayın, Türkiye'yi durdurun. Değerli izleyenler, Suriye'nin kuzeyine kara harekatına hazırlanan Türkiye'nin verdiği mesajlar, bölgedeki teröristleri panikletti. Terör örgütü YPG, PKK'nın elebaşlarından Ferhat Abdi Şahin, Washington Post gazetesine yazdığı yazıda öldürülen teröristlerden bahsederken, kendilerine tırlarla silah yardımı yapan Amerika Birleşik Devletleri'ne de seslendi. Terörist Şahin, Amerika'nın Suriye'deki en sadık müttefikiyiz, bizi unutmayın, başlıklı yazısında, Türkiye tarafından tehlike altında olduklarını söyledi. Washington yönetiminden destek isteyen örgüt elebaşı, Türkiye, bu yıl SDG'deki ve yönetimimizdeki birçok meslektaşıma suikast düzenledi, şeklinde bir ifade kullandı. Bölgenin güvenliği bahanesini öne süren terörist elebaşı Ferhat Abdi Şahin, uluslararası topluma seslenerek, Türkiye'nin durdurulması için derhal somut adımlar atılması gerektiğini anlattı.